Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz tatlı mı tatlı güzel modeli yapımını yapacağım inşallah. Şöyle yapılışına geçelim. Ben şöyle yeşil ipimi taktım. Şimdi buraya öncelikle 5 tane zürafa çekeceğim. 1 2 3 4 ve 5. Şimdi bu ilk yaptığım zürafanın ucuna atıyorum. Alttaki zürafalarıma tekrardan atıyorum. Yine aynı şekilde tekrar şu uca atıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi azalarak 3 tane zürafa kaldı. Bir tane kalana kadar yapacağız. Dağımı bitirdim. Şimdi dibine atıyorum. Pardon, bunu daha bir gevşek yapmam gerekiyor. Yani şu şekilde biraz daha esnek olması lazım. Aynen bu şekilde. Dağımız bu şekilde oluyor. Şimdi üst kısmına geçelim. Dağlarımız bu şekilde aynı şekilde devam ediyor zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi ipimizi yeşilimizin üst kısmına sabitliyoruz. 5 tane zürafa çekeceğiz burada. 3 4 Bu şekilde 5 tane zürafa çektik. Şu uçlarını topluyoruz. Bu şekilde uçlarını topluyoruz. Şimdi buraya 4 tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Basit, tatlı bir model. Şimdi sarı ipimizi taktık. Yine aynı şekilde. Bu arada iplerimiz altın başak 50 numara ip. Buraya 5 tane pırpır yapıyoruz. 3 oldu. 4 İpim koptu. Hemen takıp geliyorum. Kopan ipimi taktım. Şimdi şunların uçlarını birleştiriyorum.
Şimdi buraya da 3 tane pırpır yapacağız. 4 tane pardon. 2 3 ve 4. Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu kadar bulanık oluyor. Evet, bu şekilde. Çok hoş, tatlı bir model gerçekten. İplerim bu şekilde. Yani istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz tabii. Ben bu renkleri tercih ettim. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.